Dayı.
Nasıl olmuş? Bir şey gelmiyor.
Öğreneceksin köyün adını.
Şeyde şeyde fındıktan iyi. Şekilde daha şeyde yani şekil daha iyi oluyor. Aşağılarda onlar olmuyor. Ben de
Ha tamam tamam.
Abi işi bakın iki ormanın arasında görüyor musun?
Ben içeri
Tamam sen bana söyle bakayım.
Adamın
Tarife. Az onunla doğru yapayım dediydim yani.
İnsanoğlu böyle. Cezasını alın, direkt inadını oraya bırak.
Seninkinde ölüm var mı? Ne kadar var? Bunun yarısı kadar var mı?
Daha iyi görüşmemiz lazım. Hava deposuna koydum.
Ağır alıyor bence olgunlaşmasını.
Yine de bir anda
Attım gitti ha, yapacak bir şey yok.
Hoş geldiniz. İyi çok şükür işte. Bunu atlatırsak daha iyi.
Bu önceleri burada fındık vardı. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş senede hiç olmadı. Burayı söktük. Bu yaban mersinini diktik biz buraya. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler Bey desteğiyle biz buna başladık. Allah'a çok şükür fazla bir zaman olmadı. Ama şimdi verimi, verimi güzel oldu. Bu sene de beş yüz liradan veriyoruz. Kar fazla şey yaptı. Çünkü bir de fındığa alternatif olarak gör, görüyorsunuz çevrede hiç fındık yok. Eksi yirmi iki derecede bu dayandı. Eksi yirmi iki derecede. Yani herkese önerebilirim eğer yapabilirlerse.
Bunu alternatif olarak bize sundular. Yani fikir olarak da hoşumuza yattı. Bak burası üç buçuk dönüm fındık üzerine kuruluydu. Ben bu fındığı kaldırdım. Bu işe yöneldim. Yani fındığa ek alternatif olarak, yani bu memleketimizin genel durumu belli. Yani burada az bir soğuk oldu mu fındık olayı sıfır burada biliyorsunuz. Yani ek olarak yaptık. Gayet de memnunuz. Yani geçen yıl Bayağı bir ürünümüz oldu. Yine aynı şekilde de devam ediyor. Yani tavsiye edilecek bir ürün. Ben tavsiye ediyorum. Ben memnunum. Hiçbir sorun ve sıkıntısı yok. Çok ağır bir işçiliği yok. E, fiyat konusunda bir sorun yok. beş yüz liradan e, rahatlıkla alıcısını buluyor. E, satış sorunu e, zaten yok. Artı e, biz bunu Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle yaptık. Hiçbir sorun ve sıkıntımız da yok çok şükür. Yani tavsiye edebileceğimiz bir ürün. Fındığa ek alternatif olarak gayet de güzel.